Bu haritaya her zaman ihtiyacımız var ama sonuçta nereye gideceğine kendisi karar veriyor insan. Ama elinde bir haritanın olması önemli.
Kesinlikle.
Çünkü harita sana şuraya git demiyor. Bak buralara gidebilirsin diyor. Yani potansiyelinin farkında olması insanın önemli.
Keşfetmekle yükümlüyüz.
Keşfetmek çok önemli.
Yükümlüyüz aynen.
Bir sorum şu. Şimdi toplum bizi istediği yönde değiştirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Ve biz de diyoruz ki sevgili kardeşim önce sen kendini bil ve ne yöne doğru değişmek istediğine karar ver. Ve toplumun o kuru gürültüsünde fazla dikkate alma. Ve toplum kuru gürültüyü tırnak içinde eleştiri isimli şeyle yapıyor.
Hı hı.
Eleştiriliyor. Kadınlar evliliklerinde sürekli eleştiriliyor.
Hı hı.
İşte yaptığı yemekle, yaptığı ütüyle, işiyle, kıyafetiyle, saçıyla, başıyla sürekli bir eleştirilme kaygısı. Çocuk okula gidiyor. Şimdi en büyük dert sosyal alanda bir insan türünün bir üyesi için beğenilmemek, dışlanmak.
Hı hı. Hı.
Okulda hocanın seni eleştirmesinden korkuyorsun esasında. Bütün mevzu bu.
Hı hı.
Eleştiri nereye kadar sağlıklı? Ne noktadan sonra bir dur artık dememiz lazım?
Hı.
Ne dersin hocam eleştiriyle ilgili?
Hı. Şimdi eleştiri sizi yapıcı bir yere götürüyorsa, evet sağlıklı.
Hı hı.
Kendiniz üzerinde düşünmenizi sağlıyorsa, kendinizin karanlık noktalarını keşfetmenize olanak sağlıyorsa, o zaman sizi iyi bir yere götürebilir.
Hı hı.
Ama burada bence kilit noktası bir diğerinin yaptığı bu şey bir manipülasyon tekniği mi oluyor yoksa saldırı mı oluyor?
Hmm.
Doğru bir nokta.
Hangisi? Yani eleştiriyle saldırıyı belki o anlamda ayırt etmek, karıştırmamak lazım. Benim özbenliğime saldırıyorsa, benim özgür alanıma saldırıyorsa, oralara giriyorsa ve bana olumlu bir fayda sağlamaktan ziyade, beni olumlu yönde değiştirmekten ziyade kendimi keşfetmeme olanak sağlamayıp onun istediği şekli bana vermek için kullanılıyorsa o zaman bu benim özbenliğime bir saldırı ve manipülasyon olmuş oluyor tabii ki.
Manipülasyon aracı. Peki şöyle bir şey ne dersiniz? Şimdi şöyle bir şey izliyorum geçenlerde. Şöyle bir öneride bulunuyor. Karşınızdaki insanın 5 dakika içinde değiştirebileceği şeyle ilgili eleştiri yapıyorsanız bu sağlıklıdır.
Hı.
Ama değiştiremeyeceği bir şeyse işte ben diyorum ki mesela Serdar'cığım keşke ceketini şöyle kıvırıp gelsen daha şık durabilir diyorum. O da uygun görürse ceketini kıvırıyor. Ama diyorum ki ya kardeşim senin de omuzların ne kadar geniş ya. O ceketin içinde bu omuzlarla. Adamın omuzu geniş yani ne yapsın, bu bir eleştiri değil.
Hı. Hı hı.
Ne dersin bu konuda? Değiştirebileceğimiz şeyin eleştirisine mi saygı duymalıyız sence de?
Şöyle, değiştirilebilir olduğu biraz kişisel bir kavram olduğu için hani o yüzden bazen yani çoğunlukla karşı tarafın bunu kolaylıkla değiştirebileceğine inandığımız şeyleri aslında söylüyoruz. Yani hani belki bir hani vücut yapısını eleştirmiyoruz ama mesela bir davranışını eleştiriyoruz. İşte bana tartışırken bağırma.
Hı, tamam.
Mesela şimdi bağırmayı ya da ses yükseltmeyi üstün olmak veya işte güçlü olup orada karşı tarafı manipüle etmek yöntemiyle kullanan birine ve bunu böyle alışkanlık haline getirmiş birinde bu özelliği değiştirememeniz çok normal. Çünkü bunun altındaki davranış kazancı farklı. Yani o kazanç, adam eğer o davranışı bırakırsa ciddiye alınmayacağını hissettirecek ona.
Yani oradaki yüksek sesin oradan ona yüklenen anlam çok ciddi, derin bir anlam yani.
O çok farklı. O yüzden şimdi evet, bize göre bakınca bir dakika ya neden bağırıyorsun?
Bağırıyorsun, ha.
Bağırarak tartışılmaz ki. Bu bizim sanki 5 dakikada düzelteceğini düşündüğümüz bir şey ama temelde o davranışın ihtiyacı farklı.
Değil.
O yüzden mesele burada aslında bizim evet 5 dakikada düzelteceğini zannettiğimiz şeyleri eleştiriyor olmak.
Tabii, doğru.
Bir de şuna katılıyorum. Çoğumuz eleştiriye kapalıyız ya. Yani ben hani şuradan şey yapalım. Sosyal medya hesaplarında bakıyorum, sosyal medya hesaplarını görüyorum. Abi genellikle eleştiri yorumları karşılık alıyor ya da eleştiri yorumları negatif de olsa etkileşim alıyor mesela. Çok enteresan. Bazı insanlar sırf bu yüzden kendilerini eleştiriyorlar.
Evet. Kendi öz eleştirilerini yapıyorlar diyorsun ha.
Evet, öz eleştirilerini yapıyorlar gibi düşünelim. O yüzden bu bir etkileşim aracı haline geldikten sonra da oradan da tutunup bir davranış kazancına dönüşüyor.
Bu yüksek sesle konuşmak ve oradan belki haksız duruma düşmekle ilgili şey vardır ya, Hayko Cepkin için derler hep. O kadar bağırıyorsun ki haklıyken haklı. <laughs> O kadar bağırıyor.
Güzel.
Peki eleştiride olumlu tarafı ne hocam? Olumsuz tarafını söyledin. Nasıl bir eleştiri var? Mesela eşimi nasıl eleştireyim ben? Ya da öğrencimi nasıl eleştireyim? Ya da siz danışanınızı ya da hastanızı yönlendirirken bir eleştiri ise onun sağlıklı tarafını nasıl tanımlayabiliriz? Benliğine zarar vermiyorsun ama bir yandan da insanların ortak hayatı yaşaması için eleştiriye de ihtiyaç var galiba.
Belki ama orada yine de duygunuzu bir diğerinin üzerinden söylemek değil de kendinizle ilgili rahatsızlık yaratan her neyse kendi duygunuz üzerinden söylemek, onu incitmeden, kırmadan ve özbenliğine gerçekten bir saldırı olarak algılamasına yol açacak cümlelerle değil de sen işte şöyle bir şey yaptın. Ya bana bağırılarak konuşulduğu zaman ben konsantre olamıyorum ve bu beni üzüyor.
Hı hı. Ha, o ben üzerinden yani oradaki şey.
Evet. Bunu dediğiniz zaman aslında daha sağlıklı bir yere doğru konuşmayı da o kişinin düşünmesini de götürmüş oluyorsunuz.
Hı hı.
Amaç üstünde düşünmesini sağlamak değil mi? Diğer türlü bir dayatmaya dönüştüğü zaman zaten karşı taraf için de sıkıntı. Ama siz ona kendini değiştirmesi için bir kapı açmak istiyorsanız o zaman bunu uygun şekilde yapıp üstünde düşünmesini sağlarsanız o kendisi zaten buna bir bakıp evet ya böyle de olabilir mi dediği zaman gerçek değişime doğru gider.
Hı hı.
Diğer türlü duvar örmeye başlar insanlar. Terapide de bunu yapıyoruz. Hiçbir zaman şu şöyle ol, bu böyle ol, burayı da böyle yap falan gibi değil. Hatta bazen bana bir fikir almak, siz söyleyin diye gelirler. Ama amaç taşıma suyla değirmen döndürmek değil. Kişinin kendisinin keşfetmesini Ve bunun duygusuna yansımasını sağlamak. Çünkü duyguya yansımayan şey zaten siz ona sadece kuru bilgi olarak verdiğiniz zaman iyi ya da ciddi köklü bir değişime de sebep olmuyor bence. Ne zaman ki duygusuna dokunursanız, ne zaman ki orayı düşünmesini sağlarsanız o zaman kendi içerisinde onu çevirip evet ya bu bir yere dokundu dediği noktada kişi değişim yönünde adım atabiliyor. Yani bir öğrenciye olumlu değişim olmasını mı istediniz? Ne kadar kötü bir defter yazmışsın, öyle olmuş, böyle olmuş. Bu aslında çocuğun özgüvenini sarsmaktan başka bir işe yaramıyor. Bu partneriniz de olabilir. Evet, güzel olmuş, çaba göstermişsin, eline sağlık. Ben bunu beğendim ama daha güzeli olabilir mi diye de düşündüm. Sen ne dersin?